Uçak mı? Evet, bizim canavar geliyor. Bizim canavar geliyor arkadaşlar. Tahoe geliyor. Tahoe.
Dış tarafta işte camdır, penceredir falan.
Abi bu yol iyi gibi ya. İyi mi? He. Biraz şöyle bir yere gireyim.
Oğlum niye kesiyorsun? Bak seni döverim abi.
<laughs>
Of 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 of. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz görünmüş olması lazım videoda.
Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Bu ikinci videomuz. Bugün de çok güzel bir canavar çekeceğiz. Ama o hani bildiğiniz yeşil canavar değil, bu bildiğiniz siyah bir canavar. Ee, hatta arkadaş şimdi yolda biz bunu çekelim dedik baştan. Belki tam üstüne denk gelir gelmez bir şey diyemem. Belki keseriz. Ee, gelirse bizim için daha iyi olur. Ama dediğim gibi bu araba çok manyak bir canavar. Bir dakika. Uçak mı? Evet, bizim canavar geliyor. Bizim canavar geliyor arkadaşlar. Tahoe geliyor. Tahoe. Chevrolet Tahoe. Evet. Beni ezmesin. Sanki süper ya. Hoş geldin. Bırak üstünde kalsın sen biraz daha. <laughs> Arkadaşlar canavarı görüyorsunuz. Bugün çekeceğimiz canavar bu. Fatih kardeşimden rica ettik. Fatih kardeşim bizi kırmadı.
Selam herkese.
Ee, bu Fatih'in ikinci Tahoe'su. İlk Tahoe'sunu bir nasıl yaptıysa artık o kadar söyledik, sattı. Dayanamadı, gitti tekrar ikincisini aldı. Vazgeçemiyor. Bu araba öyle bir araba. Şimdi videonun ilerleyen dakikalarında, ilerleyen saatlerinde, daha zamanlarında bunun daha farklı arazi olaylarını da çekeceğiz. Arazide neler yapacağız onu da çekeceğiz. Fatih kardeşimle beraber. Geçelim arabanın içine Fatih. Evet Fatih.
Evet abi.
Kardeşim bu canavar, bize şu canavarı biraz anlatsana ya. Evet Fatih, seni dinliyorum kardeşim.
Evet.
Ben de tabi bu arada şu canavarla biraz boğuşacağım.
Sen boş abi. Ben de yanda böyle rahat rahat yayıldım izliyorum. Burada oturmak da güzelmiş ya. Ben ilk defa burada oturdum.
Aldığından beri oturmadın değil mi?
İlk defa oturdum.
<laughs>
E ilk defa benden başka biri kullanıyor şu an arabayı.
Vay.
Evet. Sana da evet.
İlk, ilk, ilk bize nasip oldu yani.
Evet abi.
Valla bu araba benim ikinci tahoe biliyorsun.
Biliyorum.
İlk, ilk tahoe daha stok versiyon bir Tahoe'ydu. Evet, bu benim ikinci tahoe abi. Ee, ilk tahoe da aynı kasaydı. doksan beşti. Ee, daha stok bir versiyondu. Bu tabii çok fazla bunda aksesuar falan var.
Şey soracağım. Onunla bunun arasındaki fark ne? Aynı araba mı? Motor falan her şey aynı mı?
Aynı araba, birebir aynı araba hem de. Ee, sadece bunun tek artısı kasa olarak e, bagajın ambulans tipi olması. Yani bu Tahoe'larda aslında hani üç kapı beş kapıya göre daha az var ama çift açılan ambulans bagajlar daha az var.
Ha, çift, çift kapak, anladım.
Evet, çift kapaklar da öncesi, evet, aşağıya yukarıya cam yukarı, evet.
Ha, seninki yukarı doğru muydu? Evet, aşağıya camını yukarı kalkıyordu. Anladım, anladım.
Bu tipler, evet evet.
Doğru, hatırlıyorum hatta. Ben o arabayı şimdi hatırladım. Şimdi çıkardım. Çok güzel.
Ya o zaten çok sade bir arabaydı. Stok bir Tahoe'ydu. Ben bu arabanın şunu şeyini çok seviyorum ya. Bence çok yakışıklı bir araba bu. Yani çok hatları çok düzgün.
Sen ne diyorsun ya?
Mesela ben hani yeni kasa tahoe, bana iki bin on yedi iki bin on sekiz tahoe versem ben istemem yani. Hani bunu isterim yani.
Şunun, şunun şu tek kapı olması, <clears throat> özellikle tek kapı olması ve şu duruşunun agresifliği zaten e, olayı bitiriyor. Şöyle söyleyeyim, ben de daha önceden e, Cherokee vardı. beş nokta iki Cherokee'm vardı.
Evet.
Oradan biliyorum. Yani onunla bile giderken insanlar böyle bir çekiniyorlar. Yani karşıdan böyle bir canavar gibi, ne diyeyim, tank gibi böyle agresif bir şey geliyor.
Tabii canım.
Bir çekiniyorsun. Veya bütün gözler böyle üst geçerken şöyle üstüne bakıyorlar.
Evet evet aynen.
Yani sesi zaten olayı bitiriyor. Arkadan ses gidene kadar dinliyorsun bu arabayı.
<laughs> Aynen öyle.
Yani mesela şimdi bak. Abi.
Bu mesela ninni gibi yani, değil mi?
Abi bu arabada teybe, meyve, müzik setine hiçbir şeye gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok aynen.
Ben bununla müzik yaparım ya. Yani şu güzellik var ya, böyle bir şey yok ya. Şu sesi yetiyor. Heh? Çok güzel ya.
Evet.
Şimdi biraz sonra gideceğiz, araziye de gireceğiz bundan. Arazide de neler yapıyor onu da göreceğiz. Fatih korkuyor. Abi çok bir yere gireceğiz mi diyor. Kalırız mı? Dedim vincimiz var, sorun yok.
Ya ka- kal
Hemen köy yakın zaten. Şuradan traktörü çağırırız, hemen çektiririz. Ben gördüm zaten şurada duruyordu traktör bak.
ya bununla kalırsak zaten rezillik olur yani.
<laughs> Yani aynen.
Başka bir şey olmaz.
Ve kaydı kesmeyeceğim kalırsak. Bak söylüyorum.
Kalırsak evet, o rezilliğimizi de yayınla yani.
<laughs> Biraz ses dinleyelim ya. Yeah. Senin sesine öleyim, sesine.
Korna çaldılar, duydun mu?
Abi bu arabayı görüp de korna çalmamak mümkün değil ki. Tahoe hakkında. E, bildikleri yakıt tüketimi.
Evet.
E, zaten biliyorsun motor V sekiz.
Ya ben mesela YouTube'da ilk defa göreceğim yani Türk birinin bir tahoe incelediğini veya tahoe ile alakalı bir Türk'ün yaptığı bir videoyu ilk defa göreceğim. Yabancı ben de mesela öncelerden beri izliyorum.
İlkiz zaten. Evet.
Evet. Yani tebrik ediyorum abi seni.
Teşekkür ederim kardeşim.
<laughs>
<laughs> İlkleri seninle yaşıyoruz.
Ama çünkü neden biliyor musun? Çok merak edilen bir model aslında bu. Yani insanlar bunu merak ediyor, ne yakıyor, alırken işte e, ne, nelere dikkat etmek lazım, ortalama kaç paradır falan hani bun, bu çok merak edilen bir şey.
Nelere dikkat etmek. Girecektim ama vazgeçtim. Sonra gireceğiz abi.
Bence balçık gibi. Sonra girer, evet orası güzel, oraya girebiliriz ya.
Sonra gireceğiz abi. Sonra gireceğiz.
Orayı kestim, gözüm kesti orayı.
<laughs> Güzel değil mi? <laughs> Şimdi e, bu arabanın lakabı çok fazla. E, ona çok dikkat ettim. Mesela birkaç tanesini söyleyeyim. E, topsuz tank diyorlar buna. Veya <laughs> evet, topsuz tank veya e, yavru tank.
Topsuz tank. Yavru tank.
Evet, cadde gemisi. Bunun gibi birkaç tane daha böyle <laughs> bunun gibi birkaç tane daha böyle lakapları var bu arabanın ama ben benim benim açımdan bu arabanın ben koysam lakabını canavar koyarım abi.
Cadde gemisi güzelmiş ama. <laughs> Evet, canavar.
Sen ne diyorsun buna?
Ya ben eşimle mesela o o da canavar diyor. Ondan sonra ne yapıyorsun canavar falan diyor. Ben öküz falan diyorum ya. Şey abi.
Şimdi abi e, motor hakkında bir, birkaç e, şey yapalım arkadaşlara, bilgi verelim.
Bu e, V sekiz on altı valve beş nokta yedi motor.
Bu V sekiz. Hı? İdeali de bu zaten.
Aslında şu an ya bu, bu motor bloğu zaten Chevrolet'in uzun yıllar kullandığı blok.
E, evet, en çok kullandığı blok.
Yani üç yüz elli kübik diye geçen, işte hatta üç yüz kırk sekiz nokta bilmem kaç kübik. Ondan sonra V sekiz beş yedi uzun zaman kullandıkları bir motor.
Lafını böleceğim. Bak şimdi şunu dinleteceğim abi burada.
Heh.
Seyret bak şimdi. Arkadaşlar bak şimdi motorun sesini dinleyin. Egzozun sesini. Böyle bir güzellik yok.
Gitti yüz lira gaz gitti bak.
Yok abi. Yok abi. Abi senin canın sağ olsun. Buradan çıkışta uğrarız abi. Bir tankı, depoyu fulleriz. Fulleriz diyorum da abi kaç paraya doluyor bu ya? Ha?
Yıkamasını da yapacak Tunç abi sonrasında.
Ya o bizim işimiz. Onda sorun yok. Abi ne güzel.
Bayağı yan, yan, yan yan gidiyoruz.
Ne güzel yanlıyor abi. Çok güzel ya.
<laughs>
Zevke bak. <laughs> Çok güzel ya. Yeri de çok güzel bulduk yalnız Fatih.
Yer, yer bayağı güzel ya. Ya bildiğin balçık burası ya.
Evet.
Bataklık burası. Kaldık mı bittik yani burada. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş toparladın. Acayip güzel görünecek ya. Ver biraz. Aynen, aynen, aynen. Oo! <laughs>
Biz driftten alışkınız birader.
Aynen, aynen. Of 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 of.
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz görünmüş olması lazım videoda.
Tahoe alacak arkadaşlar İstanbul'daki
Otomekanik Kayışdağ İlter abi öneriyorum.
unutmasınlar abi. Unutmasınlar. Evet.
Yedek parçaları her yerde bulunuyor.
Bunların yedek parçaları bildiğim kadarıyla birkaç modelle aynı değil mi kardeşim? Ben öyle hatırlıyorum çünkü.
Evet.
İç aksam olarak, motor aksam olarak bunun yani Chevrolet'in birkaç modeliyle aynı bunlar bildiğim kadarıyla benim.
Evet. Ya dış aksamlar zaten G M C'nin Yukon'u var. Birebir aynı. Dış tarafta işte camdır, penceredir falan.
Abi bu yol iyi gibi ya. İyi mi? He. E biraz şöyle bir yere gireyim.
Oğlum niye kesiyorsun? Bak seni döverim abi.
<laughs> Gireceğim, gireceğim.
Atıyorum.
Devam et.
Gireceğim. Devam et. Dış aksam, cam.
Ya camlar falan hani kapısıdır, kulpudur, farıdır bilmem nedir. Yani çıkma da çok bulunuyor. Sıfır da çok bulunuyor. Yurt dışından da çok var, getirebiliyorsun. Hala üretiliyor yani bunun parçaları. Amerika'dan falan getirebiliyorsun.
Yani bu arabayı almak isteyen arkadaşlar parçasını bulamam edemem diye korkmasınlar.
Evet. Usta bulamam edemem diye korksunlar İstanbul dışındalarsa. O kadar. Parça her yerde bulunuyor yani.
Ama biz şu an İzmir'deyiz. Bulabiliyoruz mu usta?
Bulamıyoruz.
Bulamıyoruz mu? <laughs> Bu kötü oldu usta ya.
Bulamıyoruz.
Bu kötü oldu.
Bulmaya çalışıyoruz diyelim.
Kankalar, öncelikle Tunç abiye bugün bize offroad yapmayı öğrettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle dönsene.
Mükemmel oldu. Mükemmel bir değişiklik oldu. Offroad yaparken kız tavlamak vardı aslında ama.
Fatih. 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 <laughs>
Küs müsün abi?
Bana da teşekkür edin.
A- abi sana o kadar çok teşekkür ediyoruz ki.
Teşekkür ediyoruz kardeşim. Sana en, en büyük teşekkür sana Fatih.
İnanılmaz teşekkür. Kafandan görünmüyor abi.
Hop, iyi mi? <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Ya bu arada bataklıktayken keşke kız tavlasaydık ama.
Bu arada, bu arada arkadaşlar şöyle dönelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım.
Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın.
Tunç abinin kanalını da şuraya bırakırım.
Evet, şuraya bak, tam şuraya bak.
Oraya oraya.
Bak şurası şurası.
Çok güzel araba videoları çekiyor.
Evet.
Bak söyleyeyim, net söyleyeyim yani.
Abi çok, bundan sonra daha güzelleri gelecek Fatih'im.
Evet, birlikte çok güzel işler yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyvallah, bay bay.